Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları Ulukent ve Doğukent mahallelerini ziyaret etti.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları vatandaşların daha konforlu bir yaşam sürdürebilmeleri için şehir genelinde yapılan çalışmaları yerinde inceleyip vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor. Başkan Şerifoğulları, Ulukent, Doğukent, Kırklar, Sanayi ve Salıbaba mahallelerini kapsayan kanal boyu çevre düzenlemesi ve park yapım projesiyle düzenlenen yeni yaşam alanını ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Eyvallah. Ablalar bereketli olsun. Ablam hayırlı akşamlar. Bir sözünüz var mı bize? Ne var ne yok?
Allah razı olsun.
İyisiniz.
Allah razı olsun.
Yaramazlık yok.
Teşekkür ediyorum hamdolsun. Siz iyisiniz?
Allah iyilik versin. Binlerce şükür.
Allah sizden razı olsun. Burayı kapattınız.
Tezgahı kurmuşsunuz.
Çok güzel oldu.
Eyvallah. Tertemiz oldu.
Buyurun oturun çay içelim.
Çok sağ olun.
Ama her yerde konuşuyorum size.
Bir başkan bir taraf, yani bu tarafa sadece bak.
Yani hiç bu tarafa kimse bakmıyordu. O kadar söylüyorduk, o kadar şey yapıyorduk. Hiç kimse. Ama Allah sizden razı olsun.
Bin kere valla.
Yani gerçekten burayı çok güzel yaptı.
Vatandaşların ve özellikle çocukların yoğun ilgisiyle karşılaşan Belediye Başkanı Şerifoğulları, vatandaşların çay davetini de geri çevirmedi. Vatandaşlarla bol bol sohbet eden Başkan Şerifoğulları sorun ve talepleri dinledi. Şerifoğulları daha sonra mahallede yapılan çalışmalarına ve projelerine ilişkin bilgilendirmelerde bulundu.
İyi misiniz? Allah razı olsun. İyi misiniz? İyi misiniz?
Getirecek, temiz, hijyenik.
Yani alternatif.